Kraliçe Ezgizem, bunu biliyon. TikTok akımlarıyla uçabiliyon. Her türlü kahkahaya dalabiliyon. Onun arkasında var 7 milyon.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. It's Your Girl Ezgizem tekrar bir vlog videosuyla karşınızda. Bugün ne yapıyoruz? Mukbang videosu çekeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü It's Your Girl Sude, It's My Girl Sude birkaç saat sonra gidiyor. Sonunda kovdum onu evden. Artık daha fazla katlanamayacağımı söyledim ve o bugün gidiyor. Biz de Sude'nin son gecesine özel It's Your Girl Öykü ile birlikte şu an Öykü Reyni emziriyor. Emziriyor derken biberonla veriyor. Bilmiyorum görünüyor mu oradan. Kendisi makyajsız olduğu için yüzünü saklıyor bakın. Bütün mukbang öyle oturacakmış. Görünmemek için. Evet, Öykü ile birlikte pijama partisi yapmaya karar verdik. Bu arada televizyonda tabii ki Hint dizimiz açık. Çiğ köftemizi söylemiş Öykü. Mukbang yapacağımızdan haberi yokken söylemiş. İnanır mısınız? Bir aldı geldi.
Mukbang ne ya?
Dedi ki ben bunu kendime göre söyledim dedi. Fark etmez. Birlikte yiyeceğiz dedik. Mukbang dedik yapacağız. Mukbang ne dedi? Dedim birlikte takılacağız. Pijama gecesi yapacağız. Yani pijama gecesi yapacağımızı biliyordu. O yüzden böyle giyindi ama mukbang'ini yapacağımızı bilmiyordu. Ama bizde pijama yok gördüğünüz gibi.
Ay anlatır mısın bir yaptığını?
Öykü gitti kamerayı durdurdu arkadaşlar.
Ya hayır.
Biz çünkü geçiş yapacağız dedik. O da durdurdu. <laughs> Yani keseceğimizi düşünemedi. TikTok zannetti burada. Neyse hadi daha fazla lafımı uzatmadan siz kanalıma abone olup videomu beğenirken biz de pijamalarımızı giyip geliyoruz. Hadi. Hop. Geldik. Gördüğünüz gibi YouTube videosunda da transition yapan bir Ezgizem görüyorsunuz. Evet, o zaman masamızı hazırlayalım mı yemeklerimizi? Öykü sen yüzünü arkanı dön böyle git.
Hazırlayalım.
Yüzünü saklayacak bütün mukbang.
Sır gibi sakladığı kardeşi.
Sana maske takalım mı? Sana maske takalım mı Öykü?
Böyle gideceğim bak. Tamara mıydı onun adı?
Hmm.
Yalnız Öykü'nün mukbang hakkında hiçbir şey bilmemesi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Dost var düşman var ama ekran ekran oluyor.
Dost var düşman var. Ben bütün videolarımda sabah uyanıyorum. Nasıl olduğumu benim onlar çok iyi biliyor. Böyle yakından yüzüm kırış kırış şişmiş.
O sensin.
Şey yapmıyorum yani.
Ne ciddisin ha?
Gayet çekiyorum. <laughs> Bir saniye, ben hemen kameramın yerini değiştirirken Öykü'ye de bir çözüm buluyorum arkadaşlar. Evet, Ezgizem geldi. Mukbang. Evet arkadaşlar, önce Öykü'ye mukbang'in ne olduğunu anlatmak istiyorum. Ben de acıktım. Ben de şuna tek atayım bu arada. Arkadaşlar Öykü mukbang'in ne olduğunu bilmiyor.
Acıkmazsın ya.
Az önce girdi Google'a mukbang nedir yazdı. Okudu, anladı diye düşünüyorum. Böyle yemek yerken muhabbet etmek. İzleyenlerle canlı yayında olabilir.
Tamam.
Ben hep canlı yayınlarımı mukbang olarak yapıyorum ama gelip beğenime şey diyorlar.
Siyanürlü çiğ köfte.
Ne zaman girsek bir şeyler yiyorsun. Halbuki mukbang videoları çok izleniyor.
Benim de yemiyorlar.
Ben bunu canlı yayında yapıyorum. Aslında yapılması gereken canlı yayın. Ama bana çok kızıyorlar.
Bu bana kadar.
Öykü diyor ki bir daha size gelmeden çiğ köftemi yiyip geleceğim. Çiğ köfte bağımlısı mı bu kız, anlamadım.
Evet, her gece yemeden uyuyamam.
Bir şey diyeceğim. Şimdi kendimize bir konu belirlememiz lazım, tamam mı?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte nedir, nasıl yapılır? Bunu mu tartışacak?
Yani.
Çiğ midir, değil midir? Aslında gerçek çiğ köftenin içinde et olur.
Et olur evet, onu diyecektim tam, ben et yemiyorum.
Ama et olunca ben yemiyorum.
Ben de yemiyorum.
Hmm.
Ön teker nereye, arka teker oraya, bunu görüyorsunuz işte.
Ben de yemiyorum o zaman.
Ah.
Orta teker alırım.
Bu bir kamyon arkadaşlar. Orta tekerimiz var. Öykü orta teker, bu da en arka teker. Ne oldu, böcek mi?
Hayır.
Böcekli yemem.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Şerefe diyorum. Bebişi emzirdik, uyuttuk. Bitirmedi çünkü beni de emdi.
Anne vakti.
Ben emdiği zaman böyle yapıyor, bitirmiyor. Susmaya mı geldik? Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konuşmuyorlar.
Konuşurum ha, bakarsın.
Tehdit var.
Bu da bir dengesiz. Of ya, bu da...
Bir şey diyeceğim, nar ekşisi yok mu? Ciddi olamazsın şu an.
Kör müsün?
Ne ya?
Ha.
Öykü içeride benim gözlük var 0.50.
Ne bileyim be. Bunlar ekşi değil ki ama. Bu acı sos. Müge Anlı'da gördüm. 2 haftadır kayıp çocuk odasındaymış meğersem.
Tüh sana.
Oyun oynuyormuş. Onu gördün mü? Bu gerçek olamaz demiştim.
Ne oldu ablam?
Bana dokunma.
Tamam işte gündemi söylüyorum.
Evet, beni konuşalım. Şu benim meseleyi konuşalım.
Evdeki gündem Sude egzama oldu ve dokunma yoluyla geçiyor. O yüzden bana dokunma Sude.
Peki.
Bebeği o yüzden uzun kolluyor falan şey yapıyor. Elleri falan yıkıyor.
Tamam.
Hı. Şimdi gelelim Türkiye'nin gündemine. Zam zam zam.
Elektriğim 1300 lira. <laughs>
Allah Allah. Bütün Türkiye öğrendi sen elektriğin 1300 lira geldiğini. Yeter gari.
Bana gelen bir fatura yok.
İlk defa bu kadar çok geldi. Ne yapayım? Şoklar içerisindeyim.
Sude o kadar rahat ki bu hayatta Sude gibi olmak istiyorum. Sorumluluk yok, bir şey yok.
Ye iç yat.
Ye, iç, yat, egzama ol.
Yok. Hayat sana güzel. <laughs>
Şimdi gelelim YouTube gündemine.
Hı hı.
YouTube'da ne gündem şu an? Sen.
Ben buraya geldiğimden beri izlemem ben YouTube.
Ben mi? Niye? Evet, Ezgizem'in olaylı
Trendlerdesin.
Evet.
yolculuğu. Peki gelelim TikTok'un gündemine. TikTok'ta neler oluyor? Ben hiç görmüyorum. O kadar aptal aptal olaylardan sıkıldım ki TikTok keşfetinde bile takılasım gelmiyor.
Benim de gelmiyor. Takip ediliyor, orada takılıyorum daha çok.
Birisi sevgili yapıyor. Hemen arkasından ben de sevgilimi göstereyim. Öbürü de sevgilisini gösteriyor.
Biri bebek yapıyor, arkasından diğeri de bebek yapıyor.
Bir de şu var. Ben şuna takıldıysam şununla da takılayım falan.
Bu bunun arkadaş olmuş.
Ortam çok kötü.
Bir şey söylemek istiyorum. Varsa arkadaşlar görüşmek istediğiniz ünlü YouTuber, TikToker falan dünya genelinde ulaşamadığınız, bana söylüyorsunuz, ben getiriyorum onları.
Menajer.
Türkiye'de zaman geçirtiyorum falan, takılıyorlar. Ondan sonra eskiyorlar. Eskici olarak size devrediyorum. Söyleyin, şey yapmayın, çekinmeyin. Ben eskici lafını da ben çıkarmadım bu arada.
Bir telefon yeter.
Siz popüler ettiniz. O yüzden size iade ediyorum şu an. Bu insanlar da nankör biliyor musunuz?
Yani.
Neden nankör? Ben misafirlerimi her zaman güzel ağırlayan insanlarım ki takip edenler bilir. Neler yaptığım arkadaşlarım için falan. Business biletlerle gelmeler, oteller, konaklamalar, 5 yıldızlı oteller bilmemler. Çok güzel şeyler yapıyorum. Nerede sıkıntı var gerçekten bilmiyorum. Ama böyle gereksiz olaylar yaşanıyor.
Bana bir şey yazacaklar.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sinir bozucu, çok sabırlısın.
Geçenlerde Ronaldo'ya yazdım biliyor musunuz? Ronaldo.
Onu da getirme ya.
Ronaldo geliyormuş. <laughs> Sonra TikTok çekersiniz TikTok Ronaldo'yla.
Ya onu çekerim. O kadar değil.
Ama benim Taygan'ı engellediğini biliyorsun değil mi? Tayga engellemedi pardon. Tayga mesaj attı tebrikler diye bebeğe.
Ya Tayga ya. Ay ölürüm ona.
Ama Lil Wayne engelledi beni biliyor musun?
Sapık ya.
Ha? Sonra ne öğrendim biliyor musunuz arkadaşlar?
Çok şaşırdım onu.
Bilmeyenler için tekrar hatırlatıyorum. Lil Wayne diye bir rapçi var. Dünyaca ünlü ve çok çocukluğumuzdan hala da popüler bir adam.
Bizim çocukluğumuzda. Ama çok ünlü.
Çok ünlü, aşırı ünlü. Ve ben onunla konuşuyordum, bayağı bir konuştum falan, işte Amerika'ya gidersem görüşürüm diye bayağı yazıştık falan filan. Hiç profilime bakmadı herhalde ya da ben pek Yalçın'la böyle fotoğraf post paylaşımı yapmadığım için Bekar zannetmiş olabilir.
Yalandan kör olmadı.
Sonra sen git Yalçın'la fotoğraf paylaşınca beni engelle. Ben de diyorum baby maybe diyor. Amerikalıların ağzı böyle. Böyle şey yazmış. I can take you baby yazmış, tamam mı?
Bebeğim diyor sandım.
Ha. Ben de diyorum ki siyahiler böyle konuşuyor baby maybe. Kaldı ki bütün Amerikalılar böyle baby falan diyor. Şey yapmadım, yadırgamadım yani. Bana asılıyor falan diye düşünmedim. Sonra Yalçın'la fotoğraf baş. Ele engelle. Bana niye bakmıyorsun, buraya dön.
Ben aşağıda görmemişim Yalçın'ın o kadar fotoğrafım var.
Sonra neyi öğrendim? Bir tane kız arkadaşım geldi Los Angeles'tan. O şey vardı ya, ressam.
Hı.
O geldi dedi ki Lil Wayne, Tyga bunların hepsi kızlara asılıyor dedi. Nasıl fark etmedin dedi. Los Angeles'ta bütün arkadaşlarıma yazdı dedi. Oha dedim, adamın işi gücü yok mu? Los Angeles'ta kızlara yazıyor. Bir de ne dedi bana biliyor musun ilk? Özür dilerim sana geç cevap verdim. Hamile olduğunu fark etmemiştim. Şimdi fark ettim dedi. Bundan sonra daha dikkatli olurum dedi.
Hamilesin, kırmak istememiş seni.
He.
<laughs> Düşünceli çocuk.
Konuşuyorduk zaten. Hamile olduğumu bilmiyormuş. Sonra bir 3-4 gün cevap vermemişti.
Ne miydi hamileliği?
4. gün yazmış ki hamile olduğunu fark etmedim. Kusura bakma beklettiğim için. He, hamile hamile bekleyince üzülürüm diye herhalde.
Evet. <laughs> Sen de ondan beklediğin için uyuyamadın tabii o aralar. Mesaj. <laughs>
Gözüme uyku girmedi, ne diyorsun?
Buluşma yapsaydınız oralara kadar gitmişken.
Ya adam beni engelledi diyorum sana Instagram'dan. İnanabiliyor musun?
Sen de niye Yalçın'ın fotoğraf atıyorsun? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. İyi de adamın profilini incelememiz de tuhaf ki zaten. Aşağılara da mı inip görmedi?
Tamam da niye engellersin ki? Ben senin hayranın diyorum sana.
Yani o da saçma. Demek ki niyeti ciddiymiş seninle.
Sanki ben evliyim, kocama söylemeden görüşelim falan mı diyorum da.
Senin profilini seni engelledi çünkü seni seviyor.
Bana aşık arkadaşlar. Bütün magazinlere haber verin.
Bence hamile annelerden hoşlanıyor bekar anne yani.
Olabilir biliyor musun? Hamile kadın fantezisi olan insanlar varmış.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe.
Böyle ayak fantezisi olanlar gibi.
Neden olmasın?
Evet.
Ayak partisi.
Yani
Baby mama. It's your turn. Burada baby mama ben oluyorum.
Baby mama bebek anne mi oluyor yani? Baby mama.
Hayır. Baby mama. Böyle.
bebek gibi anne.
<clears throat> Onun gibi.
Ben de baby mamayım o zaman.
Aa, filmim çıkıyor 2 hafta sonra.
Hı hı.
Bunu konuşalım. Bana bak. Ezgi Hanım diyeceksin. Başrol oynuyorum. Kafa atarım valla. Hürmet edeceksiniz.
Hamile sen gelme.
Duydunuz mu? <laughs> Hürmet.
Ayaklarını öpeyim.
Kayağınızı öpeyim majesteleri.
Şey.
Kayağınızı. Kayağınızı değil, ayağınızı.
Ayağınızı.
Ve öpme. <laughs> Çünkü o bir kral değil.
Şey.
Ayağınızı değil, ayağınızı ve öpme, o kral değil.
Arkadaşlar, Öykü'ye şimdi bazı Hintli hareketler yapacağım. Bakalım bilecek mi?
Ben inanamıyorum ya.
Öykü. Tahmin et.
Tamam.
Geliyorum. İlk hareket geliyor bak.
O ne ya?
Hadi çöz bunu.
Üzgünüm.
Yaklaştın.
Kulağıyla.
Yaklaştın. Hadi yaklaştın.
Kulaklarım üzgün. <laughs> Ay ne bileyim ya.
Sağırım.
Ha.
Hayır ya. Şaka yaptım. Hayır ya. Hadi tahmin et. Arkadaşlar siz de tahmin edin yorumlara. Ben cevabını söylemeden.
Ama ben bir kere bile izlemedim. Nereden bilebilirim şu anda?
Tahmin et dedik zaten. İzlesen bilirsin.
Edemem ki.
Ama benzedin.
İpucu ver.
Benzettin.
Üzgünüm.
Evet.
Kulak memesi.
Bir şey bağdaştırmaya çalışıyorum.
Bak.
Mehmet elini tutup ağlıyor ya kulak memesi.
Bak bak akla bak. Sarışın ya arkadaşlar. Siz anlamıyorsunuz şu an sarışın olduğunu. Bizim de saçlar açık.
Küçükken sarışındım.
Şimdi diyorum ki üzgünüm, yaklaştın. Hadi.
Tamam.
Kulak memesi diyorsun yaklaştın deyince.
Ha, kulaklarını tutuyorsun. Bunu bilemiyorum.
Ben sorry diyoruz ya sana. Sorry.
Pardon. Hı.
Pardon, üzgünüm.
Hı.
Başka ne yerine geçiyor?
Özür dilerim ya.
Evet ya.
Ya bunu nasıl tahmin edebilirim?
Onu
Üzgünüm dedin. Devamında ne söylersin?
Evet.
Affedersin. Özür dilerim. Bak bu yapıyorum. Özür dilerim.
<laughs> Ya kapat
başka?
Hadi yenisi.
şunu, hala o açık. Kutsuyorum seni. <laughs> Bildin mi?
Yaklaştın.
Seni kutsuyorum değil mi işte bu? Tanrı seni kutsasın.
Tanrı seni korusun.
Aa, yaklaştım ama.
Evet, yaklaştım buna.
Tamam, bu iyiydi.
Peki bu?
Başımın üstünde yerim var. <laughs>
Ay çok komik.
Bunu bilemedim.
Bu büyüklerden dua almak. Dua alıyorsun böyle. Bundan sonra duamı alacaksın eve geldiğin zaman.
Ayağıma. Hı.
Tamam.
Başka ne var?
Ya biz Hintli miyiz?
Bir çakmak bulsak ya.
Ne yapacaksın?
Hı?
Mum.
Hayır ya. Bir tane daha hareket var ya. Ateşle yapıyorlar.
Ateşi alıyor. Aynı şey. O duayı şey yapıyorsun.
Ne olsun? Başka var?
Teşekkür ederim.
Hayır, bilemedim.
Minnettarım. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Ay ne bileyim, bunu kime yapıyorsun ki?
Hayır ya. Lütfen, lütfen yapıyorum sana. Please.
Aa, Çınar bile lütfen yapıyor bana, hiç aklıma gelmedi.
Evet, Hint filmi izlemiş Çınar. İnanamıyorum. O da bizden.
Kamera var, tedirginim şu an.
Kimse anlamıyor seninle konuşurken.
Şu an tedirginim çünkü kamera olduğu için. Oldu mu?
Evet, böyle. Evet, mukbang'imiz biraz fakir oldu. Daha önceki mukbang'lerim ne kadar
Burada
Ya sen bana öyle bir şey deme, ben bilmeden
kalabalık.
ağzım yandı.
çiğ köfte benim de yani çok acı.
Bir şey getirmedik ayran mayran. <laughs>
Evet ya, ben ayran evde varmış, söylemedim.
Ben dışarıdan yemek söyleyecektim. Öykü dayanamıyorum. Ben nereye?
Işınlanıp geleyim mi?
Işınlanma, git al gel. Biz de konuşak orada.
Peki madem.
Bir şey diyeceğim, marulları da çok kötü. Kötü yorum yapacağım size ya.
Yo, marul güzel gayet.
Emin misin?
Çok gördüler. Yorum yapacaklar şimdi marulla alakalı.
Marulla alakalı.
Marulla alakalı olarak.
Kupura bak ya, kıyamam canım çekti.
Çıkışlarımız 4 acil çıkış olmak üzere ön, orta ve arka kanatlarda. Bu işi yapıyorum.
Hostes miydin?
Hayır.
İlk sen hostes dolar çalışan.
Taklit yeteneğim var.
Aa, ayran en sevdiğim. Getir getir, çiğ köfteyle çok iyi gidiyor. Çok acı. Ağzım yandı.
Peki bir şey soracağım. Neden? Aa!
Ne oldu?
Neden?
Bozuk.
Bozuk ağzıma attım.
Ben dedim.
Benim getirdim.
Peki bir şey soracağım.
Hı?
Neden 2 kola 2 ayran?
Neden biliyor musun şimdi?
Bu bozuk, bunlar
Ne isterse onu içsin diye.
Hemen açıklama yapıyorum size.
bozuk.
<gasps> Şaka.
Ben ayran içmiyorum. Kolayı kendime getirdim birine. Belki biriniz ayran içmeyip kola içersiniz diye.
Canım ikinci ayın 15'iydi.
İkimiz de kola içersek?
Tekrar getiririm.
Hocam 15 Şubat diyor. Şubat'ın 15'i değil daha.
Son kullanma tarihi.
Tamam. Çalkalasana sodanı.
Arkadaşlar bakın sarışın olduğunu ispatlıyorum size. <laughs> Diyor ki 15 Şubat yazıyor burada.
Tamam, son kullanma tarihi geçti dedin, eski dedin, değil. Geçmemiş.
Hayır bunlar.
Ha.
Evet bak.
Aa, bunlar çok kötü.
Dedim ya Sude bunu gerçekten utanmadım utanmadım dedi.
Ben bunları yiyemem. Sude bunları kimse yemez.
Bebeğim açsana, benim elim şey ya.
Benim yediğim çok mükemmeldi.
Burada böyle
Öykü, ben bunun yarısını sana veririm, ağlama, tamam mı?
Almayacağım ya ben. Bana bunu açar mısın?
Peki gecenin
Lütfen.
Tabii ki.
sonunda Hudra'yı izliyor muyuz? Hudra.
Pudra.
Abi hudra nedir? Ada bak ya.
Düştüm. Rudra. Sen Hudra diyorsun. Rudra.
Ha R ile Rize'nin R'si Rudra.
Evet. Rize'nin R'si.
Şey Rize dedim diye bir şey olur mu? Telif hakkı vermesin.
Olmaz. <laughs> Rize Belediye Başkanı Öykü'ye telif atacak.
Her şeye kızdığın için şu an bilemedim yani.
Ben Öykü'ye dedim ki telif atılacak şeyleri söyleme dedim.
Ah. Açayım sana da.
Müzik falan açıyor da biraz kendisi. Sesli konuş. Sesli. Hayır, ben içmeyeceğim. Ben çiğ köfte mi yiyorum? Öykünün tırnaklarıyla parmaklarıyla çiğ köfte kim yer?
Ağzından döke döke yediği şeyi görüyorum.
Bir şey söyleyeceğim, ağzımdan falan dökülmedi. Saçmalama, sizi gebertirim bak. Tehdit de var. Dövmem. Bence kızarım.
Yedim ama ben zaten oradan.
Bir şey söyleyeceğim. Ben onları ellemedim. Şuradakileri yiyorum. Sen bununla yemediğin için.
Ah. Sana mandalina.
Hayır yemeyeceğim.
Kardeşime mandalina soydum.
Bir elma yiyeyim.
Abla gibi abla.
Hı?
Allah razı olsun.
O kadar çok dedikodu var ki artık usandım anlatmaya.
Evet ya.
Yoruluyorum yani.
Tuvalette mi?
<laughs>
<laughs> Manyak.
Çok dedikodu var yani.
Şeyler falan.
Ne isterseniz bir sürü var herkesin hakkında.
Yani bir sürü.
Aa.
Evet.
Acı olan ne? Elime ben krem sürmüştüm.
Ay tırnaklarını
İnanamıyorum. Ya yıkayacağım ya.
Öyküyü translate ediyorum arkadaşlar. Acı olan ne dedi? Sonra ellerini düşündü ne yaptığını. Sonra aa krem sürmüştüm dedi. Sonra yıkayacağım ya dedi. Orada da ağzı doluydu, duyamadınız.
Yıkadım ama şurada. İyi yıkam. Sabunuz kalitesiz. Değiştirin onu.
İyi yıkamadım.
Aktive sabun.
Yıkadım şurada. Sabunu su kalitesiz. Çeviriyorum. Devam edelim çevirmeye.
Hayır. Ben ayaklarıma krem sürüyorum ya.
Ayaklarına krem sürüyormuş.
Duş alıp geldiğim için. Tabii kızım topuk kremi sürüyorum ya buraya çatlamasın diye.
Ayak kremi sürmüş arkadaşlar, topuğu çatlamasın diye.
Ve elimi yaladım.
Elinde yalamış. Sesli konuşursam bu çevirmeleri yapmama gerek kalmaz.
Kalmadı. Sen
bir şey deme. Video var ya atsın size.
Sude sus, çekirdeği ver bana.
bir şey söyleyeceğim. Bundan evde başka yok mu? Ben daha yemek istiyorum.
Yesene.
Biz yemiyoruz, kendin ye.
Bunları bununla yiyemem. Çok az ki.
Marul yok. Ekmeğiyle ye.
Biz marul kullanmıyoruz.
Şu poşeti versene Sude. <laughs> Her şeyi Sude'den istiyorum. Her şey oraya oturmuş. Ver ya.
Ben bilerek buraya oturdum gözükmeyeyim diye ama izleyeceğim sonra onu. Miami'yi anlat bize hadi.
Daha demin bir şey anlatacaktım.
Ya onu buraya getirsene bebeğim. Miami'yi anlat. Koy sen onu.
Anlattım ya Miami'de Tayga ile şeyin bana neler
Niye verdin bana o zaman?
Ya gezdiğini falan anlat tamam.
yaptığını. Lil Bey.
Lilme isim vermesene.
Ama gez.
<laughs> İsim verme Tayfun. Biliyor musun onu? Ya bu da hiçbir şey bilmiyor.
Tayfun abi mi?
Ya.
Fuat abi mi?
Hayır. İsim verme demedik mi Tezcan diyor ya. İsim verme demedik Tayfun diyor.
Çok komik.
Maskeliler bir şey vardı ya.
Çok komikmiş.
Başka
<laughs>
zorla diyor. Ya pijama ne pijama maskeler diyorum ya.
Ben gerçekten güldüm.
Maskeli Beşler mi ne vardı ya, eski bir film.
Hastasıyız dedi. <laughs>
İşte onlar gibi bir film. Nasıl bilmiyorsun?
Vay anasını be, ciddi misin?
Evet orada diyor, isim verme tezcan falan diyor.
Oha çok iyiymiş lan. Biz de izleyelim onu.
Ya oha izlemişsindir.
Allah Allah, olaya bak ya. Gördün mü?
Ya izlemişsindir. Ama sen bu çekirdeği mi çıktırıyorsun? Çok çirkin. Benim çekirdeğimi gördünüz mü? 10 kilo.
Hani çekirdeğin?
Gördük, buraya niye getirmedin?
İşte bana böyle bir gece Girls Night yapacağız deseydin getirirdim.
Dedik ya mukbang yapacağız. Bu anlamamış ya.
Ben hayatımda hiç mukbang diye bir şey duymadım, görmedim, bilmiyorum.
Yayın yapıyorum bir şeyler yerken. O da mukbang işte.
Bilmediğim şey yapıyorum, farkında mısın?
Yapıyor.
Oturuşa bak, seni yerim.
Gecenin sonunda ne yapıyoruz? Müzik açıp dans etmemiz yok mu?
Yani gene Hintli filmi açma da gene Hint dizisi.
Müzik açıp dans edelim.
Onun şarkıları açıp oynamaz mıyız?
Olur.
Çanki çanko.
TikTok çekseniz
Tam ben Hintli gibi oynarım bak.
Alnınıza da şöyle bir kırmızı nokta koyun.
Alice.
Bak bak ben tam Hintli gibi oynarım bak.
Öyle bir şey.
Kalyan kaçaman. Onu söylemeye çalışıyorum.
O muydu öyle?
Şu an işin onu düşündüm ben de. Bir tek onu biliyorum çünkü.
Kalyan Kaçaman o şarkının adı ya. Ay gözüm çapık oldu şu an. Curi cuttiri kere kumpari kare tare. Hindistan'a gideceğim arkadaşlar. Pasaportun var mı?
Bu adamı da bul orada görüş. Fotoğraf çek, TikTok çek.
Şimdi bir konuya değinelim artık.
Hangi konuya?
Şu benim yorumlarda bana saldırdığınız <laughs> Sude neden konuşmuyorsun?
Hamile misin?
Ama bence bunu vlogda konuşman lazım. Çünkü bu kitleyle o kitle aynı olmayabilir.
Öyle mi?
Sadece vlogumu izleyenler olabilir.
Burayı kesiyoruz.
Sen konuşmuyor musun?
Hı?
Konuşmuyor mu?
Yok.
Çok fazla konuşmuyor ya. Konuştu mu da susmuyor arkadaşlar, bilmiyorsunuz.
Yok, ben de gayet konuşuyor. Biz çok konuştuk bugün. Bana hep bir şeyler anlattı bugün.
Kameramızın yeri kımıldamış olabilir çünkü Sakar Sude ayağına değdirdi. Kameramın yeri bozuldu arkadaşlar, her zamanki gibi.
Evet, nerede kalmıştık?
Ne bağırıyorsun ya?
Başrol.
Kim duyacak ya?
Başrollerde kim var? Biraz.
Dengesiz görüyor musun? 2 saattir bağırıyorum. Şimdi de çok bağırıyor.
Çünkü açtım. Enerjim yerine geldi. Doydum şu an.
Çiğ köfteye mi doydun?
Evet.
Bu karın doyurma videosu değil. Bu mukbang. Atıştırma videosu.
Ya aç değildim ama doydum.
Şundan biraz daha yiyeyim.
Enerji geldi bana şu an.
Hadi şey koyun içelim. Olmadı kaçarız.
Nereye?
Ha işte onu diyorum.
Nereye koyayım?
Konuşalım.
Ben de onu dedim ya.
Koyayım mı dedim.
Kaç saat, kaç dakika, kimler var?
Kimlerin olduğunu söylemedim mi sana?
Kimlerin olduğunu biliyoruz.
Ya işte yani.
Arkadaşlar 18 Şubat'ta filmimiz vizyona giriyor.
Biliyorum canım ben de.
Aykut Elmas, ben ve Halil İbrahim Göker'in başrol oynadığı Olmadı Kaçarız filmimiz. İzlemeyen kalmasın. Evet.
Şunun için söylüyorum. İnsanlar üşengeç. Ben şahsen gelip Google'dan bakmam kim başrol diye. O yüzden <laughs> söyledim. Ben de biliyorum başrolleri. Aç keşke çekirdek getirseydim. Bu ne ya?
O çekirdek de.
Ne yapayım? Elimizde bu vardı. Bunu getirdim.
Çekirdek beğenmiyor. Git oradan al, başka bir paket daha var.
Benim koca çekirdeğim daha güzel. Ben eve gidip geliyorum.
Allah Allah.
Saat kaç?
Saçmalama ya, saat 4 oldu.
3.40.
Sen eşyanı topladın mı?
Birkaç saat sonra gidiyorum. Birkaç saat sonra gidiyorum.
Ha, gidiyor musun? Çok alışmıştım sana.
Bir şey diyeceğim, bir saat sonra gidiyor, eşyanı toplamamış hala.
Neyse ya biz gideriz Sakarya'ya. Selam oğulları.
Gidelim de.
Gidiyorum. Of ya.
Sude gidiyor diye parti veriyoruz şu an.
Ay buralar yanık kilo çorap kokmasın mı?
Kutlama yapıyorlar resmen ya.
Hadi müzik açıp oynamıyor muyuz?
Oynuyoruz.
Ne zaman?
Şimdi şunu da yiyeyim.
Ay.
Ben sizi çekerim.
Hı?
Ben sizi çekerim.
Aynen.
<laughs> Manyak mısın?
Tripodum var, çekiyor.
Şey açalım. Kudurun ulan kudurun.
Şeye gelelim peki. Saçlarınızın sırrı.
Böyle mayonez sürüyorum ben.
Açıklar mısınız? Ciddi misin?
Evet, çok bakımlı oluyor.
Bu sarı ama benim yanımda sarışın durmuyor şu an çünkü ben açık açtırmışım. Kendi rengim olsa o benim kendi rengimin yanında sarışın.
Şöyle sarı duruyor bak.
Ya rengi değil, uzunluğu.
Uzunluğu.
2 metre.
Bebeğim, benim küçüklükten beri uzun.
Sarı dedin.
Saçlarınızın sırrı.
Sarı dedin işte, sarı.
Mayonez.
Sırrı.
Mayonez. Evet, mayonez sürüyorum, sonra yıkıyorum.
Sizinki?
Ketçap.
Ya.
Kardeşim. Biri ketçap, bir mayonez.
Öyle.
Kahvaltılık sos da sürüyorum bazen.
Ben de sarımsak sürüyorum.
Ben yumurtanın akını, o sarısını sürüyor.
Sürüyorum.
Öyle götürüyoruz bir şekilde.
Hadi o zaman oturmaya mı geldik? Oturmaya mı geldiniz? Ben zaten buradaydım.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya.
Hadi gidelim.
Gitti hayatı.
In my soul, in my soul, in my soul, in my soul. I feel so alive. I feel so alive. I feel so alive. In my soul, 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 in my soul. I feel so alive.
A picture of you.
A picture of you. A picture of you. A picture of you. A picture of you. A picture of you.
Sude. Sude. Kalk hadi. Kalk. Kalk. Şunu tut. Şunu tut.
Picture of you. A picture of you.
<gasps> Ya! Ya!
İmdat! İmdat! Boka geldi.
Uyuyorum ya.
Boka geldi kıyafet. <laughs> Boka geldi. Kameralar çekti bütün çirkefliğini, Öykü'ye bak. Öykü bitlenmişsin. Öykü bitlenmişsin Öykü. Öykü bitlenmişsin.
Ya git ya.
Dur bakayım, gerçekten kepek mi o?
Ya.
Bakayım gerçekten ciddiyim, dur.
Ya bırakır mısın?
Öykü kepek mi bu? Bitme, inanmıyorum.
Ya ne bitti?
Bitlenmişsin.
Ha çok sıcak su sandım, o yüzden olabilir.
Bakayım.
Sumu dökme bak.
Ya of, elimi acıttı biliyor musun dövmemi? Gavur. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi yaşlandı. O yüzden videoma burada son veriyorum. Zaten inanılmaz terledim bile. Bunu kim açtı Sude? <laughs> Bunu kim açtı?
Otomatik.
Sıradaki bu muymuş?
Patron bebek.
Ben sesini kısım telif yemeyelim diye de. Öykü! Öykü!
Ne var?
Hadi gel. Tipine bak Allah'ını seversen. Tipine bak tipine. Saçlarını önüne al da halkadaki gibi görmesinler yüzünü. Maazallah nazar falan değer.
Kolum ıslandı.
Evet, Öykü'nün hazırlanmasını bekliyoruz. Halka geliyor. <laughs> Çekilin. Halka geliyor.
Of of! İmdat!
<laughs> Kolumu niye ıslattı?
İmdat! İmdat! Evet, öncelikle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Göğüslerime kapak taktığım için böyle duruyor. Umarım linçlenmemişimdir böyle durduğum için. Ama içinde iç çamaşır yok diye yorum gelmesin diye sizlere açıklama yapıyorum. Emzirdiğim için göğüslerime kapak taktım. O yüzden böyle duruyorlar. Umarım beni anlarsınız ve linçlemezsiniz. Yoksa iç çamaşırım var gördüğünüz gibi. Hepinizi çok seviyorum.
Çünkü o emziren bir anne.
Evet.
O bir ana.
Evet. Yüzüme bakar mısınız?
Abla kardeş töreni uyurken üstüme su döktü.
Var mı başka söylemek istediğiniz bir şey Sude Hanım?
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Öykü uyandırıyordu. Oo, öyle mi?
Evet.
Teşekkür etti arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Sizi seviyoruz.
Dur ben de halk olayım.
Ben de alkolüyüm.
Şey de yapayım mı? Kiri kiri kiri.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kiri kiri evet.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.